Kalk kalk polis.
Kalk polis kalk.
Gel.
Kütahya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri iki ay süren teknik ve fiziki takip sonucu sekiz şüphelinin kadınları uyuşturucuya alıştırarak fuhuşa zorladığını tespit etti. Kent merkezindeki adreslere eş zamanlı baskın yapan polis ekipleri sekiz şüpheliyi gözaltına aldı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda çok sayıda çeşitli uyuşturucu maddeler, ruhsatsız tabanca, iki adet kuru sıkı tabanca ve dört adet ruhsatsız tüfekle kırk iki adet fişek ele geçirildi.
Bunlar zaten şey farklı. Tamam. Çapta.
Operasyonla ilgili şüphelilerin mağdur ettiği on üçü kadın, yüz yirmi sekiz kişi polise ifade verdi. Şüphelilerden üçü hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak suçlamasıyla ayrıca adli işlem başlatıldı. Sağlık kontrolünden geçirilen şüpheliler ifadeleri için emniyete götürüldü. Soruşturma sürüyor.